Merhaba, bir soru bir konuya hoş geldiniz. Bugünkü konumuz cümlenin ögeleriyle alakalı. Hemen sorumuza dönelim. Sorumuz bizden ne istiyor bir bakalım. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde altı çizili sözcükler özne değildir diyor. Şimdi hemen bir bakalım. Önce biz ögeleri bulmak için neye soru soruyorduk? Yükleme soru soruyorduk. Dolayısıyla yüklemi bulmamız gerekiyor. Peki biz yükleme ne sorusunu soruyoruz özne için? Özne için yükleme ne ve kim sorusunu soruyoruz. Hemen bir bakalım cümlemizde bize neden bahsediyor. A seçeneğinde üst katımızda oturan aile bu akşam bize gelecek. Gelecek yüklem. Peki kim veya ne gelecek dediğimizde üst katımızda oturan aile. O zaman burası özne diyoruz. Dolayısıyla hemen A seçeneğimizi eleyebiliriz. B seçeneğine bakalım. Genç futbolcular antrenörleriyle çalışmaktan oldukça mutluydular. Yüklem kim? Genç futbolcular diyeceğiz. Dolayısıyla özne diyeceğiz buraya da. B seçeneğini de eleyeceğiz. C seçeneğine gelince sende kimsede göremediğim sımsıcak bir dostluk buldum. Buldum yüklem. Kim? Ben diyeceğiz. Yani burada ne var? Bir gizli özne var. Dolayısıyla kimsede görmediğim sımsıcak bir dostluk dediğinde ne buldum? Şimdi ilk sorduğumuz, yükleme sorduğumuz bizim kim veya ne sorusu bize özneyi verir. İkinci sorduğumuz ne sorusu bize belirtisiz nesneyi verir. Şimdi burada diyor ki ne buldum? Kimsede görmediğim sımsıcak bir dostluk. Dolayısıyla ben buraya ne demek zorundayım? Burası nesne demek zorundayım. Çünkü ilk sorduğum ne sorusu bana veya kim sorusu neyi verdi? Ben sözcüğünü verdi. Gizli özneyi verdi. Tamam. Şimdi bunu bir atlayalım. Hemen bir D seçeneğine bakalım. Görkemli ağacın gölgesinde masmavi bir kuş çırpınıyor demiş. Çırpınıyor yüklem. Kim veya ne çırpınıyor dediğimde masmavi bir kuş. Evet, burası özne doğru. Dolayısıyla D seçeneğini de eliyorum. E seçeneğine geldim. Simit satan çocuk güzel manzaranın tadını çıkarıyor. Şimdi tadını çıkarmak deyim olduğu için ben zaten bunu ayıramıyorum. Ama burada zaten ne demiş? Manzaranın tadı. Burada bir isim tamlaması oluşturmuş ve güzel de burada bunu niteleyen sıfat olduğu için ben güzel manzaranın tadını çıkarıyor diyor. Tamamıyla ne olarak almak zorundayım? Yüklem olarak almak zorundayım. Kim dediğimde de simit satan çocuk. Burası ne olacak? Özne olacak. Dolayısıyla E seçeneği de evet özneyi doğru vermiş diyoruz. Yani ben A, B, D ve E seçeneğinde öznelerin doğru bulunduğunu görüyorum. Ama C seçeneğinde ben gizli özne olduğu için C seçeneğinde özne yanlış bulunmuş deyip hemen onu işaretliyorum ve böylelikle bir sorunun sonuna daha geldik. Bu tarz videoların devamını istiyorsanız bizi beğenip takip etmeyi unutmuyorsunuz. Hoşçakalın.